Büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Şu anda Tanzanya'da olduğumuz gibi bugün de Somali'nin Hargeysa bölgesindeyiz. Mazlum bir coğrafya, kıtlığın, açlığın olduğu bir bölge. Buraya Ahder Derneği olarak geldik. Buraya sadece biz gelmedik. Burada maalesef misyonerler var. Misyonerler sokaklarda cirit atıyorlar. Biz de Alem İslam'ın ümidi, umudu olan Anadolu'nun emanetlerini buraya taşıyoruz, kurbanlarını. Bize kurbanlarını değil, fedakarlığını, samimiyetini, ihlasını, Anadolu'nun kardeşliğini buraya taşımaya çalışıyoruz. Kurban fedakarlıktır, teslimiyettir, samimiyettir, yakınlaşmaktır. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş. Bir hisse de bu mazlum coğrafyanın yetimhanelerinde, medreselerinde olsun. Rabbim kurbanlarınızı kabul buyursun. Rabbim bu mazlum coğrafyanın duasında sizlere de bir kabul olmuş bir dua nasip eylesin inşallah. Rabbim kurbanlarınızı kabul eylesin.
Amin.